100 yıldır 1915'ten bu yana İttihat Terakki siyasetinin o dönemki anlayışın bu topraklara mal ettiği bu onursuzluğu omuzumuza yıkmaya çalışıyorlar. Ben merak ediyorum. Özellikle de hükümet ve diğer muhalefet partilerini merak ediyorum. Siz İttihat Terakki'nin başka hangi faaliyetlerini üstleniyorsunuz ki de şu Ermeni meselesindeki durumunu omuzlarınıza ve toplumun omuzuna yük olarak katıyorsunuz? İttihat Terakki'ye yeri geldiğinde söylemediğiniz laf kalmıyor. Yeri geldiğinde İttihat Terakki anlayışı bu topraklara zulüm getirmiştir diyorsunuz. Ama her ne hikmetse mesele Ermeni meselesine geldiğinde Enver'den daha Enverci, Talat'tan daha Talatçı olabiliyorsunuz. Hayretle karşılıyoruz. Bakın, Enfal ve Halepçe katliamlarını Araplar yaptı demiyor hiç kimse. Hiçbir zaman da bunu söylemediler. Saddam yaptı. Saddam'ın katliamı ve soykırımıdır. Tarihe böyle geçti. Nazi soykırımını Almanlar yaptı diye kimse tarihe geçmedi. Hitler yaptı. Hitler siyaseti ve anlayışı yaptı. Böyle geçti tarihe. Ermeni soykırımı da o dönemin siyasi anlayışına, o dönemin yönetim anlayışına, İttihat Terakki'ye mal edilmişken çıkıp bütün Türkler, bütün Kürtler zan altındaymış ve hesap vermek zorundaymış gibi bütün Türkler ve Kürtler adına Ermenilere hakaret etmeyi biz kabul etmiyoruz. Doğru da bulmuyoruz. Çünkü Ermeni toplumu yasını tutmak istiyor. Öncelikle bunu bekliyor. Burada aramızda bulunan değerli dostlarımıza, Ermeni dostlarımıza, Süryani, Ezidi dostlarımıza, buranın yerli halkları olan, kadim kültürleri olan bu değerli dostlarımıza ben de acıları önlerinde saygıyla eğildiğimizi, partim adına tarihsel acıyı paylaştığımızı bir kez daha ifade etmek istiyorum. Ve bir Müslüman olarak buradaki Müslüman arkadaşlarımı da o ruhların huzurunda bir Fatiha okumaya davet ediyorum. Lillahil Fatiha. Allah hepinizin duasını ve paylaştığı bu acılardaki iyi niyetinizi kabul etsin. Hepinize teşekkür ediyorum.